Sizinle beraber bugün uzun zaman sonra video atıyorum. Zaten o en son video attığımdan sonra telefonu çok oynamadım. Evde değildim bir haftalık falan. Köye falan gittim. Akrabaya gittim. Okul açacak zaten yarın. Tabii siz bunu izlediğinizde belki bugün atarım. Saat kaç şu anda? 9. Belki bugün atarım. Belki de yarın yani pazartesi günü atarım. Ama inşallah bugün yetiştirebilirsem bugün atmayı düşünüyorum. Ama daha şey yapacağım. Bu arada Lig 1 gelmiş, benim haberim yok kesinlikle. Bu saatte transferden birkaç şey açabiliyor muyum diye bakayım. Ama reklam izlemeyeyim. Açabiliyor muyum birkaç tane de bakayım. Bir tane açabiliyor musun? Burada Trezeguet gibi adam var. Trezeguet isim yaramaz tabii ki de. Buradan adam çıkmadı. Trezeguet bak burada Trezeguet, Mbamba, Roger, Carvalho, Kehrer, Adeyemi. Adeyemi şeye gitmiş. Dortmund'a ve sağ kanat. Bentes, Eriksen, Manchester United'da, zaten Beşiktaş'ta, Kostic, ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Neyse. Buradan alacağım var mı? Varmış. Alayım buradan 25 binime. Çok dondu. Burada yok da. Premier Lig'e gidelim. Premier Lig'de kaç şeyimiz varmış? 10.000 kaç şeyim var? Bir takısım. Neyse buradan Premier Lig şeyine gidelim. Buradaki tüm ödülü tümünü topla diyelim. Zaten 93 stoper var. Bu satılmaz bile. Takasla kullanırım herhalde. Neyse. Şimdi kaç puanım oldu? 12.150. Buradan ben şimdi buraya gitmeyeceğim. Buraya gidebilirim herhalde. Buraya gidebilirim. Şuraya da gidebilirim ama herhalde buraya gideceğim çünkü oynayamadım. Bunda hiç ilerlemedim. Hiç ilerlemedim. Kaç puan birikmiş? 14. Şimdi beraber. Bunu çünkü bir anda evden gittim. Yeni yeni geldim işte. Onun için şey oldu.
Neyse. Niye bu kadar şey yaptık? Bu anda bir şey gireceğim herhalde, bilmiyorum. Çok geride kaldım çünkü. Buradan kim gideceğim acaba? Ay yok, konuşamıyorum da. Neyse. Anam açtım. O zaman da giremiyorum zaten. Zaten bir gün maç daha sonra burası nerede? Şeyde. İkinciye basıyor. Bilmiyorum. Bundan sonra zaten maç izlemeye gideceğim. Böyle bir içinde gideceğim maç izlemeye. Sonuçta şey de bulamıyorum. 700 bin param doğru ayaküstü. Ben bu şeyi alacağım. O Premier Lig'e. Odada karıyorum herhalde canım. Kim? Evet. Evet. Anam. Buradan gideceğim bir adam var mı düşündüm. Buradan gidersem kime giderim? Kaleye gitmem. Medo oraya gitmem. Şuraya gidebilirim. Taha gidebilirim. Bir gidiyorum. De alacağım ödüle var. Arayayım direkt. Arayayım canım. Arayayım canım. Neyse. Bir de hiç puan yok. Ben fakir. Bak benim ligde hiç puanım yok. Daha çünkü dediğim gibi yeni geldim. Onun için puanım yok. Puanım yok.
68 yaparım hemen. 68. 68 7. Hemencik. Ondan sonra bir transferine giderim. Anlam var mı? 200 bas. Anam. 5. Seyret teklifine. Bu da 280. Şimdi adas. Kimler çıkabiliriz? Buradan Rashford olabilir, Henderson olabilir. İki tane adam için açılımı açmam gerek. Orası çok şimdi. Buradan kimler çıksa isime yarar. Bunu ben o belki isime yarar. 97 Toharam yaz. Aranguiz yarar. Pavard 4 tane burada da. Açabilirim bak. 4 tane burada. Ya bu kardeş. Burada kim yarar? Kim yarar? 96 forvet yarayabiliriz. 90 defans yarayabiliriz. Yarar. 99'luk yaramaz. 102 96 yarayabiliriz. Bundesliga için yakın gibi. Bundesliga'dan gibi. En fazla ki zor çıkacak tabii ki de. Ne çıkacak? Ne çıkacak? Hadi sakin. Burada harcayabileceğim bir şey yok. Yok. Var. Ben fakir kalmışım. Neyse bir dakika. Neydi burada takaslara bakayım da. Dur dur. 86 5 5 tane 80'lik 5 85'lik. Tamam. Tamam efendim. 80'lik de bulmak çok basit ya. Neyse. Bu videoda da maç atmayacağım. Çünkü vaktim kalmayacak. Ne çıkabilirsin? Yakın bilmiyor. Allah Allah, bitirecek kim? Hanat ve Gomis. Oyuncularım. Bana.
Neyse. Türkiye'de bir tane adam var mı hiç? Yok. Şimdilik geldik kardeş. Adı. Kakaya bak. Oğlum ne olur lan sana. Lukaku olmuş lan. Oha neyse. 80'lik adam. 80'lik adam istiyorum ben. 80'lik adam. 80'lik adam gelsin bakayım. Bakayım. Cidden mi? 80'lik bu kadar oldu. Cidden 80'lik adam yok. Altos, Altos bak bir. 85'lik yazık. 85. Öyle kardeş. Ama 83'e kadar yazsak. 83 en Hakan 140 Kunde yoktur. Yok ama. Gosens yok. Ama ya. İşte adam yok. Adam yok. Adam yok. Yok adam bulamam ben. Buradan hayatta adam bulamam. Hayatta bulamam. Oğlum yapmayın lan bana. Bir şey diyeceğim. Çok merak ettiğim şey var. Ribery'in olmuş lan. Satıyorum mu? Ah satıyorum. Bam. Aynen satılmıyor değil mi? Oğlum bu adam fiyatı düşmüyor niye? Bu da satılmıyor tahminim gibi. Sen satılmıyorsun değil mi? Sen 90 kısım zaten.
Mesela Reyda sınırsız mı? Hayır. Mesela Icardi ve Icardi Galatasaray'a gelmiş. Hayır burası ki. Kankam. Oğlum ciddi misin lan? Oha. Torreira Torreira. Oraya fark etmedim. Torreira fark ettim. Bak yok. Ne bak. Adam yok. Burayım. Ne yapayım kardeş? Ne yapacağız? Burada bu kadar mı olacak o zaman? Ne yapalım o zaman? Bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.